Herkese selam arkadaşlar. Samsun Merkez Hilaltepe Köyü'nden selamlar. Yine yağmurlu bir günde sizlerle birlikteyiz. Üzerimde şemsiye de var. Onun sesi de geliyordur. Şemsiyeye damlayan yağmurların sesi de size geliyordur. 2 gündür yağmur yağıyor arkadaşlar. Dün öğle saatlerinde başladı. Gece de yağdı. Hala da yağıyor. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok şiddetli değil şu an ama hala devam ediyor. Dünden beri bayağıdır yağıyor. Şimdi arkadaşlar 3-4 gündür hiç mantar toplamaya çıkamadım. Evlerde işlerimiz vardı. Tadilat yapıyoruz köydeki evde. Biraz toparladık. Boya işleri var. 3 tane oda kaldı. Yarısını yaptım. Yarısı kaldı daha doğrusu. Salonlar falan var. Onlar yapılacak. Onları yapacaktım. Bugün böyle biraz ara verdim arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum çünkü. Mantar toplamaya gidiyorum. 3-4 gündür mantar toplamaya gitmedim. Şöyle çevreye bir bakacağım. Çok da ümitli değilim ama mantarların olduğu yerlere doğru yine de gidip bakacağım, kontrol edeceğim. Neden ümitli değilim? Çünkü havalar 2 gündür yağıyor ama ondan önceki günlerde hep açıktı. Havalar açık olduğu zaman da mantarları çevrede insanlar çok oluyor ve topluyorlar. Fındık ağacı, fındıklara bakın artık belli oluyor. Yağmur biraz daha şiddetini artırdı. Sesi size de geliyordur muhtemelen. Şemsiye aldım. Ayağıma da çizme giydim. Bakın şöyle sarı çizmelerimi giydim. Öyle çok otların olduğu yere de girmeyi düşünmüyorum. Meralardaki mantarlara bakacağız. Onların yerleri zaten belli. Duman da var bir taraftan bakın. Duman da bu sene hiç gitmedi buradan. Yağmura bakın arkadaşlar, bayağı bir şiddetini artırdı. Ben şemsiyenin altındayım, ıslanmıyorum ama bayağı bir şiddetini artırdı. Geceden beri sürekli böyle yağıyor.
Bakın sebzeler bile yetişemiyor. Sürekli yağdığı için, güneş görmedikleri için doğru düzgün sebzeler bile bayağı bir şey kaldı. Bakın cılız kaldılar. Güneş de görmeleri gerekir sebzelerin yetişebilmeleri için. Doğru düzgün bir güneş gördükleri yok. Bu sene hep bu şekilde yağmurlu gidiyor. Az bir gün bir güneş açıyor. 5-6 gün <laughs> yağmur yağıyor. Bu sene bakalım böyle gidiyor. Şimdi arkadaşlar mantarların oraya doğru ben devam edeceğim. Şöyle sağa doğru, sağ taraflara doğru bakacağım. Çok uzaklara gitmeyeceğim. Hava bayağı yağmurlu. Mantarların oraya doğru yaklaştıkça arkadaşlar çekimlerimiz devam edecek. Şimdilik videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bayağı bir yerlere baktım. Küçükleri bile yok, hiçbir şey yok ama burada arkadaşlar buldum. Gayet güzeller, şunlara bakın. Bakın nasıl çıkmışlar. Şöyle orman şeylerin arasından, otların arasından bakın. Şöyle bir yerde sadece denk geldim arkadaşlar. Denk geldim demeyin, burayı zaten biliyorum. Buradan defalarca büyük büyük mantarlar almıştık. Şöyle yolun altı burası. Önceki videolarımızda da buradan gayet güzel mantarlar bulmuştuk. Şöyle bakalım. Bu alan bayağı bir uzun. Şuralardan daha önceden güzel mantarlar bulmuştuk. Buralarda şu an hiç <laughs> göremiyorum. Şu alan bakın böyle devam ediyor. Daha önceki videolarımızda şuralardan çok güzel mantarlar bulmuştuk, almıştık. Buralarda şu an yok. Sadece o girişte var. Bu alanın giriş kısmında var. Onlar da çok güzeller. Şuradan da çıkıyor bakın. Şuralardan da yenileri çıkıyor. Birkaç güne kadar onlar da büyür. Yağmurlar böyle devam ederse burası biraz köylere uzak kalıyor. Buraya pek fazla kimse uğramıyor. O yüzden buradan biz bayağı bir mantar alıyoruz. Şunları alacağım arkadaşlar. Buraya kadar gelmişken alacağım. Bunlar aslında bir gün daha dursa çok güzel olurlar. Daha da büyük olurlar ama şunlara bakın, en büyüğü bu.
Havada bir taraftan yağıyor. Şey yapamıyorum böyle. Size daha detaylı gösteremiyorum. Otları açıp size göstermek istiyorum ama çok da detaylı gösteremiyorum çünkü hem kamera ıslanıyor hem ben ıslanıyorum. Hava hala yağmaya devam ediyor. Bunları alacağım arkadaşlar, gayet iyi. Hepsini alayım ben bunların. Şunlara bakın ne kadar güzel çıkmışlar hepsi. Otların arasından beyaz beyaz kafalarını uzatmış. Bu mantarları ben çok seviyorum. Şu görüntüye bakın. Bir gün daha dursa bunlar arkadaşlar çok güzel olur. Şimdi şunları keselim arkadaşlar, alalım. Hemen şöyle bıçağımı bir bulayım. Hava yağıyor ama arkadaşlar yine de size şöyle bunları kesmeden önce göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzeller. Şöyle hep otların arasından çıkmışlar. Bir tane burada var, gayet güzel. Maşallah. Küçükleri var. Şimdi bunların alalım arkadaşlar. Hepsini alacağım. Şuradakiler var. Şu küçükleri kalır tabii, onları almayız. Şimdi şöyle size yavaş yavaş bir keselim. Ufak tefek kurt oluyor bunların kökünde ama az bir şey onları kestiğiniz zaman üste doğru devam etmiyor kurtlar. Şöyle derin derin keselim. Çok fazla mantarımız olmayacak anladığıma göre. Bari bunların köklerini de kullanırız. 4-5 gündür mantar toplamaya çıkmadım arkadaşlar. Bunlardan bir kavurma yaparız. Derin derin keselim ki şöyle. Gayet güzeller. Çok hafiften kurt var. Onları kesip bakacağız. Devam etmiyordur o kurtlar. En büyüğünü bir keselim şimdi.
Az bir kurt var. Bunun yanında bir tane daha varmış. O kalsın. <laughs> Yatırdım onları oraya. Şunları alalım. Seni alalım. Seni de alalım. Çok güzelsiniz. Şöyle sıraya dizeyim ben şunları. Yine en büyüklerden bir tanesi. Şöyle derin derin keselim ki. Gerçi ne kadar derinden kessek de kurtlu oluyor oraları. Sonuçta oralarını atıyoruz. Yağmur da çoğalttı. Şu ikisini de alalım. Çok da derin kesmeye gerek yok çünkü oraları kurtlu oluyor. Seni de alalım. Tamamdır. Gayet güzel. <laughs> Bakın arkadaşlar. Hepsini <laughs> kestim. Hafiften diplerinde kurt var. Köklerinde kurt var hafiften. Onları keseceğiz. Şöyle kestiğimizde biraz o kurt bitiyor ileride. Gayet güzel. Fena değil. Bu kadar daha bulabilirsek başka bir yerde bir tava kavurma bize çıkıyor. Teşekkür ediyorum buraya. Buraya gerçekten teşekkür ediyorum. Defalarca biz buradan mantar topladık. Defalarca büyük büyük mantarlar aldık. Yine bizi boş çevirmedi. Şu alana ben gerçekten teşekkür ediyorum. Doğaya teşekkür ediyorum. Tabii ilk başta Allah'ımıza teşekkür ediyorum. O kadar güzel nimetler veriyor bize. Hiç yok yere bakın. Bize şu kadar mantar verdi. Ne kadar güzeller. Organik mantarlar. Şimdi bunları poşete koyup devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle çevreye biraz daha bakacağım. Bayağı bir yere baktım. Hiç böyle küçüğü bile yok. Herhalde toplanmış. Buraya pek fazla kimse gelmediği için burada bulduk. Birkaç yere daha var. Birkaç yer daha var bildiğim. Oralara da bakıp ondan sonra eve doğru geçeceğim arkadaşlar. Mantar bulursam videoyu devam ettireceğim. Yolun kenarından akan suya bakın arkadaşlar. Yağmur suları bunlar.
Yukarılarda birikip buralara doğru gelmiş. Şunu ben şöyle biraz kaydırayım ki sular kanaldan gitsin. Yol zaten berbat olmuş ama yine de faydası olur. Biraz suları yoldan kanala doğru iter. Burası çok kullanılmayan bir yol. İki mahallenin arasındaki yol diyeyim. Çok fazla kullanılmadığı için bakımsız bir yol. Yağmurda ne hale gelmiş. Çevreyi size göstermek istiyorum ama duman var. Çok uzaklar görünmüyor. 50 metre anca görünüyor. Yağmurdan sonra çok güzel bir ot kokusu var arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Çok güzel bir ot kokusu var şu an. Eskiden buralarda biz, şu alanlar bize aitti. Buralarda biz hayvan otlatırdık çocukluğumuzda. O zamanki zamanlar aklıma geldi. O zaman da yine buralara böyle havalarda bile bazen hayvan otlatmaya gelirdik. Şu koku, ot kokusu o zamanlardan aklımda kalmış. Aynı koku yine var. O zaman bu kadar ot yoktu. Şu an ot daha fazla var çevrede. Hayvancılık yapan yok. O yüzden bakın her yer ot. Meralar bile. Bakın şu boyda ot. Meralar. Şurada birkaç yer daha var arkadaşlar. Oraya bakacağım. Oraya doğru gidiyorum şimdi. Mantar için. Az önce bulduğum mantarlar, toplu halde bir yerde bulduğum mantarlar vardı. Onların haricinde 3 tane daha buldum küçük küçük. Onların çekimini yapmadım. Yağmur çok yağıyordu. Başka bir yerde 3 tane daha mantara denk geldim. Ne kadar mantarımız oldu? Onu da göstereyim size. Şöyle. Fena değil. Kavurmalık mantar çıktı.
Fena değil. 3 kişiye yetecek kadar kavurmalık mantarımız yine çıktı. Zaten hepsini aşağı yukarı bir yerden aldık. Şuralarda birkaç yer daha var. Oralardan da ümitsizim çünkü buralarda çok fazla insan oluyor. Hayvan otlatmak için buralarda oluyorlar hep. Bugün hava yağmurlu ama normalde havalar açıkken buralarda oluyorlar. Bakın şuraya bakmak için gelmiştim. Yine de bakın 3 tane var. Boşa gelmemiş oldum. Şunları alırım. Bakın şurada var. Bir tane de şurada var. Hayvanlar üzerine basmasın diye. Burada hayvan otlatan insanlar üzerini çalıyla kapatmış. Şuralardan alınmış. Şu büyükleri alalım. Madem buraya kadar geldik. Fena değil. Onlar da yetişkin bayağı. Onları alalım. Şöyle ben şemsiyemi hatta kapatayım, çok da fazla. Zaten yağmur yağmıyor. Ben bunu niye <laughs> üzerimde taşıyorum ki? Çok hafiften bir yağmur var. Şöyle dursun şimdilik. Islatmayacak kadar az yağıyor şu an. Şunu alalım. Çok derinden kesmeyeceğim arkadaşlar. Hem kökü toprakta kalsın hem de zaten toprağa yakın yerleri hep kurtlu oluyor. Bu da gayet iyi. Bakın çok az bir kurt var. Oralarını kesip alacağız. Bir tane de şurada var. En büyüğü bu zaten. Bakın. Bu çok güzel olmuş. Diğerlerine göre köküne bakın. Bunlar biraz önce bulduğum mantarlarla aynı mantar aslında. Yer yer değişiyor demek ki. Az önce bulduklarımın kökleri böyle kalın değildi. Şuna bakın. Aslında aynı cins mantar bunlar. Hafiften kurt var. Onu keseceğiz. Demek ki bölge bölge değişiyor yapıları. Bakın mesela bir tane göstereyim. Bunların kökleri daha uzun uzun. Bakın. Bunlar aslında aynı mantar. Bunu başka yerde bulduk. Bunu burada bulduk. Bakın bunun nasıl, kökü nasıl kalın. Bununki çok kalın değil. Kökü biraz uzamış, daha sonra mantarın kendisi yetişmiş. Aslında aynı cins mantar bunlar. Farklı gibi görünüyorlar. Güzel, 3 tane de buradan aldık. Şimdi şöyle biraz daha devam edeceğim arkadaşlar.
Az daha ileri doğru gideceğim. Orada birkaç yer daha var. Oraları da şöyle bir kontrol edelim. Ondan sonra geri döneceğim. İnşallah oralarda da şöyle küçük müçük en azından birkaç tane de buluruz diye tahmin ediyorum. Oralara doğru devam edelim şimdi. Yağmur sularının güzelliğine bakın arkadaşlar, ne kadar güzel ses yapıyor. Evet arkadaşlar, eve dönüyorum. Yağmur hala devam ediyor. Hiç durmadı. Bakmamız gereken yerlere baktık. Evin yakınlarına, köyün yakınlarına baktık. Şu kadar mantar bulduk. Fena değil. Şöyle göstereyim. Fena değil. Bize bir kavurmalık mantar çıktı yine. Çok şükür. Nasibimizi yine aldık. Boş dönmedik. Yağmur böyle devam ederse, dünden beri yağıyor, bugün de böyle gidecek gibi. Yarın da devam ederse öbür gün yine mantarlar çıkmış olur arkadaşlar. Küçükleri vardı. Bunları aldığımız yerde de vardı. Başka yerlerde de küçüklerini gördük. Onlar da büyümüş olur. Yarın gitmeyiz de öbür gün gideriz. Eğer ki hava böyle yağmurlu devam ederse öbür gün gideriz. Onlar da büyümüş olur. Havalar yağmurlu giderse arkadaşlar, çünkü kimse uğramıyor onların yanına. Havalar açık olursa toplanıyor ama havalar yağmurlu olursa bizim gittiğimiz yerlere kimse gelmiyor. Mantarlar da büyüyebiliyorlar. 2 gün sonra yine tekrardan ziyaret ederiz arkadaşlar. Bugünkü topladığımız yerleri tekrardan ziyaret ederiz. Küçükleri büyümüş olur. Şimdilik videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Aboneye ihtiyacımız var. Abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.